İktidarın tam kapanma kararı alarak insanların sokağa çıkmasını engellemesi anayasaya aykırı bir durumdur. Sokağa çıkma yasağının uygulanabilmesi için olağanüstü halin ilan edilmesi gerekirdi anayasamıza göre. Her konuda olduğu gibi bu konuda da iktidar yasal olmayan bir uygulama ile anayasal bir suç işlemektedir. Bir yıl önce tam kapanmanın gerekli olduğunu söylemiştim. Ancak bunun olağanüstü hal ilan edilerek gerçekleşmesi gerektiğini belirtmiştim. Olağanüstü hal ilan edildiği zaman sokağa çıkma yasağıyla beraber mağdur olan vatandaşların bütün ihtiyaçları devlet tarafından karşılanır. Yaşamsal ihtiyaçlarını devlet karşılamak zorundadır. Onun sorumluluğu altındadır. 15 Temmuz sürecinde gerekli olmadığı halde olağanüstü hal ilan edilmiş, 3-5 hafta bilemedim 3-5 ayda bitmesi gereken, hatta hiç olmaması gereken bir olağanüstü hal tam 3 yıl devam etmişti. Esasında şu anda da Türkiye olağanüstü bir hal yönetimiyle yönetilmekte. Fakat teorik olarak değil, pratik olarak uygulanmakta. Yani Türkiye pratik olarak son 5 yıldır olağanüstü hal durumuyla yönetilmekte. Teoride bu gözükmemektedir. Yani kağıt üzerinde yazılmış, alınmış bir karar, imzalanmış bir karar olmadığı için normalde teoride olağanüstü hal durumu yok. Hukuken yok. Fakat pratikte olağanüstü hal var. İstenildiği gibi hareket ediliyor, istenilen kararlar alınıyor, vatandaşa istenildiği gibi muamele ediliyor. Buna rağmen hala resmi olarak bir olağanüstü halin ilan edilmemesi iktidarın sorumluluktan kaçması demektir. Kabile devletlerinde olduğu gibi istediğim gibi yönetir, istediğim gibi konuşur, istediğim gibi kararlar alırım mantığıyla sokağa çıkma yasağı getirilmiştir ve gecikmeli olarak getirilmiştir. Bunun mutlaka çok daha erken gelmesi gereken bir karardı bu. Yine de anayasamıza, mevcut anayasaya aykırı, bunu bir an önce düzeltilmesi, olağanüstü halin getirilmesi, fakat sadece bu konuda getirilmesi, keyfi olarak kullanılmaması, sorun ve risk geçtikten sonra keyfi olarak devam ettirilmemesi şartıyla olağanüstü halin getirilmesi ve bu olağanüstü hal durumu altında sokağa çıkma yasağının uygulanması tabii ki yerinde olan bir durumdur. Çünkü vatandaş rica ile, minnetle laf dinlemiyor, ihmal ediyor, hayatını riske atıyor ve bunu ciddiye almıyor. Devletin ciddi kararlar alarak kendisinin örnek olması gerekir. Mantıklı kararlar alarak gerekli tedbirleri uygulayarak virüs belasından bir an önce kurtuluruz. Hadi kalın sağlıcakla.